Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün komşumuz olan Levent abinin doğum günü ve biz ona konfeti patlatacağız şimdi.
Sen niye biraz patlıyor? Biraz da patlatalım.
Bunu nasıl yapacağız?
Onu ben patlatayım.
Hasan ne yapacak?
O şeyleri yapacak.
Ben nereden çekeyim?
Şöyle çıkabilirsin.
Sen dışarı çık. Işık kapanmıyor.
Işık. Video çekersen belli olmaz mı? Ne?
Yok değil mi?
Yok. Şşt, ben içeriden mi çeksem?
Sen gel, gel içeri gel.
Evet, ben içeri geleyim, çektim. Sürpriz kaçmasın. Sen kapat bakayım, ışığı nasıl görünüyor? Aa, ne yaptınız kız dışarıda?
Sönmüyor.
Sönmüyor. Evet, doğum günü çocuğu nerede bakayım? Oh, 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 oh. Ay, evet arkadaşlar.
Kızım rüzgar
Kutlamaya bakın, kutlamaya. Aa! İyi ki doğdun Levent abi.
İçeri gel.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Oo, bravo, bravo, bravo.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Nice mutlu yıllara. Kaç yaşına girdin Levent abi?
44 tabii ki.
44.
Tabii ki 18.
Maşallah.
Geceleri saymıyor galiba arkadaş.
Herhalde geceleri ve resmi tatilleri saymayınca. Hoş geldin Emine Naz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki doğdun
Levent.
Yaşa be.
Evet, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Levent abi, nice mutlu yıllara.
Yaşanmışız değil mi? Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Sağlıklı sıhhatli inşallah. Sevdiklerinle beraber.
Çok sağ ol. Amin. Amin inşallah.
Hadi bakalım, gülümse çekiyorum.
Ela geçsin aşkım.
Gel kızım.
Evet Levent abi, yeni yaşın hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Yeni yaşında her şey gönlünce olsun. Sevdiklerinle, çoluğunla, çocuğunla, eşinle beraber inşallah. Arkadaşın Hasan'la.
Hasan'ım da evet.
<laughs> Güzel bir yıl geçirmeni temenni ediyorum. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Mum üflerken ne dilekte bulundun? <laughs> Bulundun mu şeyde?
Onu söylenir mi o şimdi? Söylemeyeyim mi? Söylemeyeyim.
Söylerse tutmazmış yani.
Tutmazmış bir de sonra.
Ha, öyle diyorsun. İyi tamam, o zaman söyleme.
Neyse. Böyle komşularımla birlikte her akşamımız böyle olsun diyelim o zaman.
<laughs> Tamam, en kötü günümüz böyle olsun diyelim o zaman. <laughs> Tamam, süpersin. Zerrin'imin de ellerine sağlık. Oh oh oh. Elmalı kurabiyeler, poğaçalar. Ben de tahin çörek yaptım.
Evet.
Bilmem bakalım nasıl oldu. Ben çok beğendim ama Umarım
Aa.
Güzel olmuş aslında.
Umarım beğenilir. Linkini şuraya bırakırım. Siz de oradan izlersiniz diğer kanalımdan arkadaşlar. <laughs> Hadi size afiyet olsun gençler. Bana da afiyet olsun.
O zaman sen devam et çekmeye bizi.
Ben de- Öyle mi? Ben o zaman sizi çekeyim. Ben sizi izleyin böyle. Siz bakayım nasıl yiyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, gece devam ediyor. Eşim bağlama çalmaya başladı. Şöyle göstereyim. Evet, doğum günü çocuğu el salla.
Teşekkür ederim.
İnsanoğlunun kaderi yaşanmadan bilinmezmiş, yaşanmadan silinmezmiş. Cevahir taşın kıymeti ehl olmadan bilinmezmiş, ehl olmadan bilinmezmiş. Dertler girince araya, bakmazmış gözle karaya. Gözle görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş, değme tabip kâr etmezmiş. Gözle görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş, değme tabip kâr etmezmiş.
Yürekte yâre sızılar, vurunca ağlar bazılar. Alnına yazılan yazılar, istesen de silinmezmiş, istesen de silinmezmiş. Alnına yazılan yazılar, istesen de silinmezmiş, istesen de silinmezmiş. Gönül der ki yazı kalır, acı diner sızı kalır. Kimi derdin izi kalır, dert yürekten
Sözü sökülmezmiş.
Sökülmezmiş.
<laughs> Bir anda
Dert yürekten
sökülmezmiş.
Kimi derdin izi kalır, dert yürekten sökülmezmiş, dert yürekten sökülmezmiş.
Bravo, bravo, bravo.
Abi bir şey atıyor bana.
Kim?
Mutlu.
Evet. Sıradaki türkümüz. Kime kin ettin de giydin alları olsun mu?
O ne?
İstek, istek,
Kime kin ettin de giydin alları.
İstek parçası.
Kime kin ettin?
Yıldız Tilbe de söylemişti bu türküyü. Canım Yıldız Tilbe.
Evet.
Yok, keklik gibi kanadını süzmedi.
Ne çalacaksın? Neyse kolum ağrıdı o zaman şimdilik ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Biraz sonra tekrar açarım.
Dalıp diyar diyar gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Alnıma
Yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş ağlarım bazı. Gülüm ey seven Ey. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gülüm ey sebebim. Geceleri uyku girmez gözüme. Zalim yastık diken oldu yüzüme. Uyuma dedim uydun eller sözüne. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gülüm ey sebebim ey. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gülüm ey sebebim ey.
Bravo, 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 bravo.
Teşekkür ederiz.
Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım. Korktuğum başıma geldi, duydun mu? Ben seni bir türlü unutamadım.
Arada kaç mevsim geçti saydın mı? Yar seni bir türlü unutamadım. Yar seni bir türlü unutamadım. Yar seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor öyle zalim ki, İçimde bir yara kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Yar seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor öyle zalim ki, İçimde bir yara kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Gel seni bir türlü unutamadım. Seyranoğlu der ki ey be vicdansız, gidecek ne vardı böyle zamansız. Seyranoğlu der ki ey be vicdansız, gidecek ne vardı böyle zamansız. Hiçbir şey yolunda gitmiyor sensiz. Yar seni bir türlü unutamadım. Yar seni bir türlü unutamadım. Yar seni bir türlü unutamadım. Sensizlik öyle zor öyle zalim ki, İçimde bir yara kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Yar seni bir türlü unutamadım.
Sensizlik öyle zor, öyle zalim ki, İçimde bir yara kanıyor sanki. Bir başka yüreğe yar olamam ki. Yar seni bir türlü unutamadım.
Ama sen de söylersin. Biz yalnız söylemeyelim. <laughs> Sen iyi söylüyorsun. He. Güzel güzel söyle. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girirsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.
Sabahın seheri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun, kurban istersin. Kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri. Ziyaret olmuşsun, kurban istersin. Kurban bulamadım candan ileri,
Candan ileri.
Uçurumlar, kayalıklar sorarsa beni, yarın yıldızlara bakıp ararsa beni, deyin yardan ayrılalı tutmuyor eli. Leyli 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 yar, benim yardan ayrılalı. Leyli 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 yar, benim gönlüm,
benim gönlüm her gün sonbahar.
Kuşlar uçup yaylalarda ararsa beni, ay ışığı gecelerde sorarsa beni, anam çıkıp yollarıma bakarsa beni, deyin yardan ayrılalı tutmuyor eli. Leyli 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 yar, benim yardan ayrılalı
her gün sonbahar.
Leyli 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 yar, benim gönlüm,
benim gönlüm her gün sonbahar.